Herkese merhaba dostlar. Yine karşınızda bir yarış olayıyla bulunuyorum. 4 kişi olarak başladığımız yarışta 3. sıradayım. İkinciliğe saniyeler kala DM'ye kalmadan ikinciliği aldım. Birinciliğe saniyeler var. Bakalım. Allah. Aa, çok kötü. Bu bir de aynı zamanda hız yarışıymış. Farkına varmadım. Farkına varmadım. Çok yanlış bir hareket yaptım. Bakalım ne olacak. Şimdilik ilk iki sırayı aldım. Bakalım devamında nasıl bir pist bizi bekliyor. Bak burada hata yaptım. Ama neyse, şurada kaybedeceğim hız olayı var. Bunlar burada şey yapmadı. Yani, evet. Salise farklı. Saniye farklı birinciyim ama yarışta bunlara yetişemezsem, şu andaki iki hıyara yetişemezsem yarış pistinde o 150 nedir lan? 150 nedir lan? 150. Hadi vursana arkadan bir destek ver lan. Lan sen bari destek ver. Kanca kanca. Şşt, alo. Alo. Aferin Joy. Tüm hızımı tamamladım ve o önden gitmek de olmuyor. Doğru hamleler çok önemli. Hemen bir yarış olayına daha girelim. Neyi yendik? Tek celsede boşanmalı yarışlar. Elemeli turlu yarışlar var. Kim gidiyor lan? Bu kaç milmiş arkadaşlar bakalım. Yarış çok hızlı oldu. Şu an bunu yapalım ya. Kaybedecek miyiz, kazanacak mıyız bilmiyorum. Başlıyoruz. Oo, bu sefer yan yana başladığımıza göre herkese fark atacağım. Yanımdaki araba neymiş lan? Güzel arabaydı. Neyse, dikiz aynasından bir bakalım neymiş. Oo, çok iyi. Yaptığım hareket işe yaradı. Birkaç kişiye hareket oldu. Bak orada bir kestirme var gibi gözüküyor ama değil arkadaşlar. O bu haritanın, bu yolun, bu yarış yolunun üç kağıdı. Ben onu eskiden çok düşüyordum. Hatırladım şimdi. Kestirmeden gideyim diye bir çeviriyordum sağa. Oy oy oy. Neyse şuradan gidelim ya, hiç riske atmayalım. Adamlar şeyden düzden gidiyor. Bak şimdi orada çarpışmışlar. Bir de çarpıştılar. Oğlum, ulu orta matu. Bak ne dedim sana? Ulu orta matu, ulu orta matu. Oo, pis. Oo, sesiniz geliyor ha. Çok çok iyi geliyor.
Ama olmaz, sen nasıl bu kadar hızlı geldin önüme geçtin. Az kalsın orada kafayı vuruyordum ya. Hah aynen. Bu engelleri benim için aç lütfen. Benim için aç. Allah'ım. Şimdi şurada yeni nesil bir şey deneyelim. Oğlum işe yaradı. Ben bunu hiç yapmam normalde. Arkadaşlar şey bu. CTRL'ye basınca olan bir hareket. Oo, sağ olasın başkan. Sayende bir hız kazandık. Ben şimdi buradan sağdan soldan. Oo, ay. Salise farkla. Salise farkla kazandım lan. Salise farkla. Oy. İçim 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 ettim, tım ettim, tım tım ettim. Şunu oynayalım. Vallahi salise farkla. Lan haritaya bakmadım. Kolay mıydı zor muydu? Bize zor yok. Onun %60'ını kullandık. Faydamıza mı zararımıza mı? Şimdi hadi. Neyse. O da çarptı. Şimdi solumda kim geçiyor? Kim geçiyor? Ne geçiyor? Oo, hoş geldin kardeş. Ya ben onunla kapışırken diğerleri beni geçti değil mi? Hah, teşekkür ederim. Gel şimdi sen yardımcı ol bana. Kardeş bak fren yapmayacağım. Nitro da yapmayacağım. Bekleyeceğim. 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 Uçacaksın. Uçacaksın. Havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğimsin. Kalbini uçacaksın. İleride şey yapıyor. Yolu kapatıyor. Direkt oraya girmeni istiyor. Hadi yiyorsa girme diyor. Diyor ki girme ki göstereyim sana neler oluyor. Lan artık yolu göremiyorum neredeyse lan. Oğlum ne dedim? Yolu göremiyorum diye dedim değil mi? Oy, çok iyi oldu. Neydi öyle ya? Aa, nitrom bitmiş. Yani yolun %36'sını tamamlamışız lan. Neyin sevinci bu? Vallahi. Oo. Zorlu pist koşulları. Bak. Oy, ben sola döneceğim sandım ya. Dönecekmişim. Bak gördün mü? Ne dedim sana? Ne sevinci dedim. Daha yolun %36'sı dedim. Hepsi geliyor başımıza. O ne lan, McLaren mi?
District 2 be advised. We're receiving numerous calls from the public about dangerous drivers.
O güzel araba yine gelmiş.
They were last reported westbound on Ocean Hills Drive.
Lotus, Lotus, ben hatırladım onu.
Available units to clear and start up.
Hadi görüşürüz Lotus. Sen bir süre takıl orada.
Aman nasıl boş yere.
Suspect driving a blue Supra.
Polis arabası arkadaş hız yapıyor. Lütfen yakalayın. Memur bey ben değil, benim değil, öndeki öndeki. Memur bey öndeki öndeki hız yapıyor arkadaş. Memur bey ben onu yakalamaya... Bak ben ne dedim size memur bey? O hız yapıyor dedim. Ben onu yakalamaya çalışıyorum. Ben hız mız yapmıyorum dedim. Yolun %60'ı. Nitro da bitti.
10-4, 1X22.
Ya bu nedir?
Units have detailed and are en route.
Nasıl bir arabadır? Gelip gelip beni geçiyor. Bak şimdi. Ta dördüncülüğe kadar düşeceğiz. Yolun %70'i. Tamam, yola son konsantre. Bir saniyelik farkı şu nitroyla üstlerinden uçarak. Hadi koçum. Hadi koçum. Evet, ne uçuştu o? Olmadı. Planlar tutmadı. Neyse, arkada bir karışıklık oluşturduk. Oğlum o ne yapıyor bana? Benim hızımı çok pis kesti. Araba. Allah hızımı çok pis kesti.
Charlie 12, please update situation.
Abi yolun %92'si tamamlandı. Yolun arkadaşım bir hata yapmasına kaldı bu iş. Kaldıysa biz yandık bu iş. Artık bu yarış bitti. Polis kovalamacıları çok benim hızlı. Ne oldu lan? Tamam. Olur. Yeniden denerim. Polis kovalamacılık tartışılmaz. Arkadaşlar bakın. Bu sefer olacak. İnanıyorum kendime. Lotus. Oo, biz ona fark attırtmıştık. Geri gelmiş. Allah Allah. Ben yoluma bakarım. Siz ne yaparsanız yapın. İster gelin beni geçin, isterseniz gidin. EXEMT olarak bu işi çözdüm. Erken sevinmeyeceğiz arkadaşlar. İlk kural bu. İkinci kural, virajlara erken girmeyeceğiz. Üçüncü kural da yok. Araç solumda, şimdi soluma geçti. Ha bu yavşak, ha bu yavşak var ya. Ha bu yavşak benim sağıma da soluma da iyi geçiyor.
District 2 be advised, 911 callers are reporting multiple vehicles racing. Suspects were last seen westbound near the cannery. Requesting units to start up.
Ben bu işi çözdük mü? Ben bu işi çözdüğüm an.
Complainant hung up before we could get a description.
Aa, polis memur. Bu sefer erken oldu.
Stand by, we're trying to call them back.
Komiserim merhabalar. Arkadaşlar aşağıda komiserim. Siz onlarla ilgileneceksiniz.
Oo, polisler uyanıklık dedi. Bakalım nereden geliyorlar. Bak hele bak hele. Bana değildi onlar, ben biliyorum. Komiserim komiserim şu yolumu kesiyor komiserim. Tehlike yaratıyor. Sürüş tehlikesi yaratıyor komiserim. Yol kesilir mi ya? Komiserim. Komiserim sürüşte tehlike yaratmayın.
Cover units be advised. Suspect was last seen heading westbound near the cannery.
Siz de yapıyorsunuz onları komiserim bak.
10-block radius on the quadrant has been authorized by supervisor.
Şoförün işine karışıyorsunuz.
Details will be provided on your screen.
Ya bak bak. Bunu yaptıran bana bir komiser var. Geldi 3 kere vurdu arabama ya. Abi. Ya olur mu ya? Ya %50'sine geçmişim. Şu komiser gelip benim arabama 3 kere vuruyor. Komiserim şunla ah siz onunla takılın ya. Ben gidiyorum. Oho oho oho. Olur normal. Yolu unutuyordum az kalsın. Sinirden yolu unuttum. Heh süpersiniz komiserim. Siz alın onları. Solumdan sağıma, solumdan sağıma, sağımdan soluma.
18, please update your situation.
Yolu görmek biraz zor. Gün batımında yolu tespit etmek zor oluyor. Allah'ım bu çok zor oldu. Nitroyu roketlediğim. Allah. Ne tarafa gidiyorum? Sağa sola gidiyorum. Yolu kaybedeceğiz. Bu da yarış zor. Şartlar zor ama yarışıyoruz.
Units on the pursuit. For your information, vehicle was last seen heading west, traveling towards North Bay.
Polisler geliyor gidiyor. Biz geliyoruz.
You have a green light to go ahead and set up a containment.
Yarışın son randevusu. O nasıl bir milim arıza oldu lan? O nereden öyle geçtik ya? Ümit PPP adını bilmem. Ama ben orada onunla nasıl bir şey yaptım?
Repeat, suspect may have moved off south.
Allah!
Shift over.
Allah! Sol. Çok fena yerlerden geçtim. Oh.
Arkadaşlar şu şey olayı bitsin. Polisten bir kaçalım, kurtulalım. Sonrasında devam edeceğiz. Ortaya girmiş olsaydık direkt bitmişti polis mücadelesi. Yani bitsin ki ben hemen bir yarışa daha gireyim. Burası aslında polis bölgesi. Burada polisten kurtulmak da bir meziyet ama bakalım nasıl olacak. Bu arkada ya ben normalde bu kadar yavaş gitmemesi lazım ben ateş seviyem birken ama 10.000 şehre bedel vermişiz yarış sırasında. Neyse bunları bana sunarsınız tekrardan. Gidin gidin yakalayın bakalım memur bey. Oho, biz burada çok bekleriz böyle. Bakalım bakalım bekleyelim. Bakalım bakalım bekleyelim. Bakalım bakalım bekleyelim. Sonunda. Sonunda. Hiçbir şey vermedi. Bunun için miydi her şey? Sıfır ikramiye için ha?
Hey, listen up. People are talking. Now I know this ain't true, but they're saying you're working for the cops. Make sure you prove them wrong. I'll take care of the guy spreading the rumor.
Tamamdır. Hadi bir yarış olayına daha girelim. Sonra da bu işin ehli beyti olalım. Çok uzun lan. Ne diyor? Kaç mil? 6 mil. 5 mil. 9, 12. O iyiymiş. Vallahi ya. Kara listeden önce bir ısınma turu olsun lazım. Arkadaşlar şimdiki hedefte 2,5 dakika olsun. Hadi deminki 3,5'tu, şimdi 2,5. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz. O arkada polis arabasının sesini duyuyorum. Hayır, niye polis arabası geliyor ki? Ben daha yarışmıyorum etmiyorum. Bak burası tehlike. O tehlike az kalsın yine düşecektim abi. Böyle bir niye de diyorum, niye de diyorum. Ama olmadan. Ama bak bunu yapıyorsun, benim süremden çalıyorsun dostum, lütfen. Bak şimdi yolda gitmeyi bilmiyorsunuz, ben onu biliyorum. Çözdüm yani. Bu işi bilmiyorsunuz. Ama benim süremden çalıyorsunuz. Olmaz. Süremden çalan adama hoş karşılamam. Vallahi ya. Yani bu hiç hoşuma gitmedi.
Bugün bu yarışı tamamlayacağım. Bakalım, rekor 2,5 dakika için demiştim. Yolun daha %50'si oldu. Ne olacak? Bu da bana bayağı süre vermiş. 2 dakika daha var verdiği süreden. Ben ne yaptım, ne kadar yaptım bilmiyorum. Bakalım şimdi göreceğiz. Aa, buraları biliyorum ama benim evden önünden geçtik. Biz buraları da az polis kovalamacası yapmadık diyeceğim de yapmadık. Yok, çok da yaptık, az da yaptık. Evet, çok yapmış da olabiliriz. Unutuyoruz. Bu işler böyle unutuyorsun. Polislerden kaçacaksın kardeş. Bak bu ters. Buradan atlayış yok. Belli bir yarış sonra açacağınız değil mi lan oraları? Şu atlayış yerlerini. Atlasam. Şimdi bir dakika kaldığına göre ben herhalde bu işi tamamlayamadım. 2 dakika verdi, 1 dakika. 1,5 dakika harcamışım. 2 dakika mı oldu? Bak bu çok yavaşlattı beni. Ben şu an 150'de falan olmam lazımdı. Şurada yolu görmüyor olmam lazımdı. Bak. Şöyle bir hal olacaktı işte. Ama ne yazık ki her şey istendiği gibi olmuyor. Hah, böyle olacaktı. Yolu göremiyorum. Kestiremiyorum yolu ya. Bitmedi mi? Bitti. Aha, 2,5 dakika dedim. 2 dakika 48 saniye olmuş arkadaşlar. Birazcık aşmış sadece. Evet. Son bir yarış daha yapmayalım arkadaşlar. Onu da bir sonraki bölümde yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler.